Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeniniz SelahattinHoca. Bugün 8. sınıflarımıza beraberiz. 8. sınıf çalışma kitabını çözmeye başlamıştık. Kaldığımız yerden yani 71 ile 80 arasındaki sorulardan devam edeceğiz. Hazırsanız 71. sorumuzdan başlayalım. 4 çocuk kendi aralarında karekök lira KL olarak isimlendirdikleri paralar ile bir oyun oynuyorlar. Oyunda sahip oldukları paralar ile hangi ürünleri alabileceklerini bulmaya çalışıyorlar. Aşağıda her bir kişiye ait KL miktarları verilmiştir. Buna göre fiyatı 20 KL olan çantayı hangi çocuklar alabilir demiş. Şimdi kıyaslayalım bunları. Şunu şöyle yazalım. 20'yi karekök 400 olarak yazalım. Bunların hepsi de kök içine alalım. Kök içine aldığımız zaman 15 225 olarak girer. 225 çarpı 2. Bu da karekök 450. Bunun karekök 450 TL'si var. Karekök 400'lü bir şey alabilir mi? Evet. Alabilir. Bu olur. İçinde deniz olmayanları silelim. Kaldı C ve D şıklarımız. A'yı bulalım. Bunu bulmak için şöyle 11'in karesi 121 çarpı 3. Bu da karekök 363 olur. Bu 400'den küçük mü? Evet. O zaman bu alamaz. Bu fakir. O zaman bunu siliyoruz. Geriye C şıkkı kalıyor. Zaten burada 395 küçük olduğu için Eylül'de alamıyor. Geriye Zeynep kalıyor. Evet. Geçiyorum 72. sorumuza. Üzerinde 1'den 20'ye kadar sayıların yazılı olduğu 20 özdeş top aşağıdaki kurallara göre 1'den 4'e kadar numaralandırılmış 4 torbaya atılacaktır. Topun üzerindeki sayı bir tam kare sayı ise kareköküne eşit numaralı. Topun üzerindeki sayı bir tam kare sayı değilse kareköküne en yakın numaralı torbaya atılacaktır. Örneğin 4 bir tam kare sayı ve örnek vermiş, işte burada bir örnek vermiş. Bu işlem yapıldıktan sonra torbalar eşit kollu terazinin kefelerine konularak tartılacaktır. Buna göre yukarıdaki durumlardan hangisi ya da hangileri doğru gösterilmiştir demiş. Şimdi hangisine hangilerinin yerleştirildiğini bulalım. Şöyle diyelim birinci torba, ikinci torba, üçüncü torba, dördüncü torba. Şimdi birinci sayımız ne? 1. 1 hangisine girecek? Zaten karekök 1, 1'dir. 2, 1'e daha yakındır. 3, 2'ye daha yakındır. Karekök 4'e daha yakın. Yanlış yazdım. Şöyle 3 yazacağım ama şurası 3. 4, karekök 4 zaten 2'dir. 5, karekök 4, 2'ye daha yakın. 2'ye daha yakın. Karekök 4'e daha yakın olduğu için. 6, gene buna daha yakın. Buradan itibaren 7, karekök 9'a yani 3'e daha yakın. 8 daha yakın. 9, 10, 11 ve 12. 12'den sonra ne geliyor? 13. Karekök 9'a mı daha yakın? Karekök 16'ya mı? Karekök 16'ya daha yakın olduğu için bundan sonrasını buradan devam ediyoruz. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20.
Şimdi birinci torbaya kaç tane düştü? 2. Bunların hepsi özdeş demiş zaten. Burada ikinci torbaya 4. Üçüncü torbaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Kaç tane kaldı geriye zaten? 2, 4 daha 6, 6 daha 12. Buraya da 8 tane kaldı. Bakalım. Diyor ki hangileri doğrudur? Birinci torba 2 artı. Üçüncü torba 6. 2 artı 6 8 yapar. Bakalım dördüncü torba ne kadardı? 8. Demek ki bu doğru. İçinde bir olmayanları silelim. Sadece C şıkkı gitti. İkincisine bakalım. İkinci torba 4. Üçüncü torba 6. 6 4 daha 10. Dördüncü torba 8. 10. 8'den daha ağır basmış. Evet, bu da doğru. Bu da gitti. Üçüncüsüne bakıyoruz. Birinci torba 2. Dördüncü torba 8. Toplamı ne yaptı? 10. Bakalım üçüncü torba ne? 6. 6 daha ağır basmış diyor. Hayır. Bu yanlıştır. 10 daha ağır basması gerekiyordu. Cevabımız 1 ve 2 diyorum. Evet, geçiyorum 73. sorumuza. 73. sorumuzda Leycan yukarıda alanları verilen tahta blokları aralarında boşluk olmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yan yana ve alt alta dizip yapıştırarak daha büyük kare bloklar oluşturmak istiyor. Aşağıda alanları verilen kare bloklardan hangisi Leycan'ın oluşturabileceği kare bloklardan biridir demiş. Şimdi bunların alanı ne verilmiş bize? Karekök 16. Karekök 16 kaçtır? 4. Bunun alanı 4 demek. Bunu da karekökünü aldığımız zaman bir kenarını buluruz. 2. Bu karelerin bir kenarı. Bu bizi yanıltmasın karekök 16 yazması. Karekök 16 4'tür. Ondan sonra karekökünü tekrardan alıyoruz. Evet, şimdi şıklarımıza bakıyorum. Bunların alanı ne verilmiş? Karekök 144. Gene aynı şeyde de burada şaşırmamamız gerekiyor. Karekök 144 kaçtır? 12, 196, 14. Bu 16, bu da 18'dir. Şimdi bunların kareköklerini alalım. Karekökünü aldığımız zaman köklü bir şey çıkacak. Burada da köklü bir şey çıkacak. Burada karekökünü aldığımız zaman 4 çıkacak. Bir kenar 4. Bak biz burada bir kenarı 2 olduğu için bunu oluşturabiliriz. Ama bunlar köklü çıkıyor. Bunları oluşturamayız. Bu da aynı şekilde 3 kök 2 çıkıyor. Bunları oluşturamıyoruz. Evet, geçiyorum 74. sorumuza. 74. sorumuzda alanı 60 santimetre kare olan karenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bir tane kare çizelim. Alan ne verilmiş bize? 60 santimetre kare. Bunun bir kenarını bulmak için ne yapıyoruz? Karekök 60 diyoruz. Bu da nedir? 2 kök 15. Bunun bir kenarı. Çevresini bulmak için ne diyoruz? Çevre eşittir. 4 ile çarpacağız. 4 çarpı 2 kök 15. Bu da ne yapar? 8 kök 15. Bakalım hangisi 8 kök 15'e eşit değil? Bu 4 çarpı 60'ı açtığımız zaman 2 kök 15'tir. Çarptığımız zaman 8 kök 15 olur. Bu gitti. Bu zaten 8 kök 15. Bu da gitti. Şuna bakalım D şıkkına. 12 çarpı kolay olduğu için D şıkkı dedim direkt. 20'de 2 kök 5'tir. Çarptığımız zaman 24 kök 5. Evet. Bu 8 kök 5 çıkmadı. O zaman cevabımız D şıkkı. 2'ye de bakmışız buna. Evet. Geçiyorum 75. sorumuza. Evet. Yukarıda bir bilgi vermiş bize. Şevval öğretmen her öğrencisine karekök 288 desimetre uzunluğunda birer adet tel verip bu telden hiç artmayacak şekilde bükerek düzgün çokgenler oluşturmalarını istiyor. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin verdiği tellerle öğrencilerin oluşturabilecekleri çokgenlerden biri değildir demiş. Şimdi karekök 288 ne demek? Bunu açtığımız zaman şöyle değil midir? 144 çarpı 2. Bu da 12 kök 2 değil midir? Bakalım bunların çevrelerini hesaplayalım. Hangisi 12 kök 2 değil onu bulalım. Şu 4 kök 2'dir. Üçgenin çevresini bulmak için 3 kenarında çarpıyoruz. 4 kök 2, 4 kök 2, 4 kök 2 3 defa topladığımız zaman yani 3 çarpı 4 kök 2 bu da 12 kök 2 olacak. Bu gitti. Düzgün çokgenler dediği için biz 3'e çarptık direkt yani. Bu bir eşkenar, bu bir kare, bu bir altıgen, bu da bir sekizgen yani. Burada düzgün çokgen demesi bizim için o yüzden yaptık yani. Evet şu neydi? 3 kök 2 neyle çarpacağız? 4 ile. 12 kere 3 pardon 3 kere 4 12 12 kök 2 olur. Bu da gitti. Diğerine geçiyorum. Bu 2 kök 2 idi. Bunu 6 ile çarpıyorum. 6 çarpı 2 kök 2. Bu da 12 kök 2 olur. Şuna geldiğim zaman en sonuncusuna 8 ile çarptığımız zaman 8'i kök 6 ile çarptığımız zaman direkt 8 kök 6 yapıyor. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, geçiyorum 76. sorumuza. 76. sorumuzda yukarıda verilen kareköklü ifadelerden değerleri aynı olanların bulunduğu kutucuklar siyaha boyandığında aşağıdaki görsellerden hangisi olur demiş. Şimdi bunların değerlerini bir yazalım. Şöyle biraz kalemimi küçülteyim. Şu 15 kök 3 zaten direkt kök dışına çıkarılmış. Kök 90 demek. Bu 3 kök 10 demek. 5 ile çarptığımız zaman 15 kök 10 demek. İkincisine baktığım zaman karekök 45 3 kök 5 demek. 30, 10 ile çarptığım zaman 30 kök 5 oluyor. 30 kök 5. 150, 150 ne demek? 25 çarpı 6. Bu da 5 kök 6 oluyor. 5 kere 3 çarptığımız zaman 15 kök 6. Kök 50 5 kök 2'dir. 5 kere 5 kere 3 15. 15 kök 2 oldu bu.
Şuna geldiğim zaman direkt düzgün düzgün. Karekök 225 zaten 15'tir. 2 çarpı 15 30 olur. Bu diğerleri zaten düzgün yazılmış. O yüzden onları geçtim. Bu zaten düzgün yazılmış bunlar. Şuna geliyorum. Karekök 450. Bu da 225 çarpı 2'dir. Yani 15 kök 2'dir. Şu düzgün. Şu da 3 kök 2'dir. 3 kere 5 15 kök 2. Bu düzgün. Bu da 2 kök 5'tir. 2 kere 2 4 kök 5 olur. Bakalım aynı olanlar hangileri? Şu 15 kök 2'ye bakıyorum. Siyah seçeyim bir dakika. 15 kök 2 burada var. Bir de burada var. Bunları taradım direkt. Başka nerede var? Burada 15 kök 2 gene burada var. Bir de burada var. Bu hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda var. Evet, geçiyorum 77. sorumuza. 77. sorumuzda kenar uzunlukları AD eşittir karekök 112 cm ve DC eşittir karekök 56 cm olan ABCD dikdörtgeni şekildeki gibi eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şöyle. Şimdi bunun hepsinin alanını bir bulalım. Karekök 112 ve karekök 56'yı çarptığım zaman bu şeklin hepsinin alanını ne yapacağız? Bulacağız. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi bu 112'nin ne olduğunu biliyorum. 2 çarpı 56 olduğunu biliyorum. Çarpı karekök 56. 2 şöyle kök 56, kök 56 ne olur? 56 olarak çıkar. 56 kök 2 olur. Bu şeklin hepsinin alanı neymiş? 56 kök 2. Burada kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 4 28 tane var. O zaman bir tanesinin alanını bulmak için neye bölüyoruz? 28'e bölüyoruz. 56 kök 2 bölüyoruz 28'e. Böldüğümüz zaman ne olur? 2 kök 2 olur. Kaç tane var bulmamız gereken? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ile 2 kök 2'yi çarptığımız zaman 12 kök 2 bulunacaktır. Cevabımız D şıkkı. Evet, geçiyorum 78. sorumuza. Yukarıdaki şekilde yan yana duran her iki kutudaki sayının çarpımı iki kutunun da ortak olarak üzerinde bulunan kutuya eşittir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisine kutuların içinde A, B, C, D ve E harfleri ile gösterilen sayılar doğru gösterilmiştir demiş. Şimdi biz hemen B'yi bulalım. Burada kök 2 ile neyi çarparsam kök 18 yapar. Kök 18'i kök 2'ye böldüğüm zaman kök 9 yapar. Yani bu da 3 yapar. B'yi buldum 3. Şıkları eleyelim. Tabii gözümüz hep şıklarda olacak. Şunlar gitti. C'yi bulalım. Biz 2 ile kök 2'yi çarptığımız zaman neyi bulacağız? Burayı bulacağız. 2 kök 2. C'ye baktığımız zaman 2 kök 2 idi zaten. Biz bunu niçin yaptık? D'yi de bulmak için C'yi bulmamız gerekiyordu. Bu karekök 18 3 kök 2 değil midir zaten? D'yi bulmak için 3 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarpacağız. 3 kere 2 6, kök 2 çarpı kök 2. Bu da 2. 6 kere 2 12. D'miz ne oldu? 12. Bakalım hangisinde var D 12? D şıkkımızda var. Evet, geçiyorum 79. sorumuza. Pazar alışverişine çıkan Ahmet'in karekök 4500 TL'si vardır. Ahmet alışveriş listesinde bulunan ürünlerin yanına fiyatlarını ve kaç kilogram alacağını yazmıştır. Buna göre Ahmet'in geriye kalan parası kaç Türk lirasıdır demiş. Şimdi karekök 4500 şöyle yazabilir miyiz bunu? 900 çarpı 5. Bu da 30 kök 5 değil midir? Bu kadar TL'si var. Evet, şimdi bunlara bakalım. Her birinde ne kadar almış? 2 kök 5 TL olandan 2 kilogram almış. 2 kere 2 4 kök 5 yapar. Bu çarpıyoruz bunları. Karekök 80 4 kök 5'tir. 1 ile çarptığımız zaman gene 4 kök 5 yapar. Karekök 45 nedir? 3 kök 5'tir. 1 ile çarptığımız zaman gene 3 kök 5 yapar. Karekök 245 7 kök 5'tir. Şöyle yazıyorum. 1 ile çarptığımız zaman gene 7 kök 5 yapar. 5 kök 5 1 ile çarptığımız zaman gene 5 kök 5. Karekök 45 3 kök 5'tir. Bunları toplayalım. 4 4 daha 8, 3 daha 11, 7 daha 18, 5 daha 23, 3 daha 26. 26 kök 5. Ne kadar parası vardı? 30 kök 5. 30 kök 5'ten 26 kök 5'i çıkardığımız zaman 4 kök 5 bulunacaktır. Cevabımız C şıkkı. Geçiyorum 80. ve son sorumuza. İlk 4 adımı verilen şekildeki örüntüde AB eşittir karekök 512 santimetredir. Buna göre 4. adımdaki en küçük karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi burada burası bize ne verilmiş? 512. 512 şöyle değil midir? 256 çarpı 2. Bu da 16 kök 2 değil midir? Şuranın tamamı 16 kök 2. Burası 2'ye bölündüğü için burası 8 kök 2. Burası da 8 kök 2'dir. Her seferinde ne olmuş? 2'ye bölünmüş. O zaman burası nedir? 4 kök 2'dir. Burası da 4 kök 2 ise burası 2 kök 2'dir. Tekrardan 2'ye Bölündüğü için kök 2'dir. Bizden burayı istiyor. Burası kök 2'dir bir kenarı. Diğer kenarı da kök 2'dir. Bizden çevresini istiyor. Bir kenarı kök 2 ise çevre eşittir. 4 çarpı bir kenarı. Bu da kök 2'dir. Bu da 4 kök 2 bunlar. Cevabımız C şıkkı. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.